Sen de git, ay ay sen de git.
Avdan Müzik Production Beats.
Güvendiklerim kırdı, sen de git. Sanma sana dönerim. Sanma seni bir daha severim, sanma sana dönerim, sanma seni bir daha severim. Dünya olsan, ölüm olsan, bir daha asla asla sevmem. Dünya karanlık, ölümden seni yıldırmaz beni. Yaralı ceylanım dedikçe üstüme geldiniz. Kimse istemiyor hayatımda. Yalanmış dünya yalan. Özlem dediklerim düşman sanki sanmaz ki affederim affetmem ben bana yapılan kahpeli unutmadım. Unutamadım. Halen dün gibi aklımda. Çünkü insan unutmak istemez. Bazı gerçekleri unutulsa bir daha yapabilir, yapabilirim diye düşmanlarım aynı yerden bir daha bulmasın diye. Babam desen yok ki düştüğümde yanımda olmadı bile. Olsa bunların hiçbiri olmazdı belki de. Yalancılar herkes yalancı benim gözümde. Ben Yasin Tatlı. Bu parçamda adalet anlattım. Saygı ve sevgilerimle.